Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte yanımda kedi var. Adı Cookie arkadaşlar. Cookie bak bu Shelly. Cookie bu Shelly bak. Shelly teyze. Bak bu yeşil şey aksesuar deniyor. Senin kordele gibi. <laughs> Bugün yanımda yine bir takipçim var arkadaşlar. Bu arada daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, çift hesaplaşmaya Bingöl'le Bull'la girdim. Evet, iki yıldız jetonu sonra büyük kutu açabiliyoruz. Bakalım ona yine gözüm kapalı açacağım arkadaşlar. Gözüm kapalı daha havalı çıkıyorum ben. Şu Cini bir ölsün. Delirin yo vismimi billoş. Şöyle bir ulti kullanayım rastgele. Aha Rico. Rico'cuk. Rico, Rico. Vay, aksesuar kullandın. Aha öyle. Ah. Neredesin Mortis? Gel bakayım, bana bile vuramadın yazık. Tam ucuz kurtuldum Piper'dan da. Ya şimdi bunlar da benim peşime takıldı. He tamam. Aha aha aha. Met dayan lütfen. Bak bu önemli bir maç. Hadi. Tamam da yani ben doğdum. Dur. Bekle. Ben. Hı? Oh baby. Aha beni salın. Yeah! <laughs> İkinci oldum ama yıldız jetonu aldım. Evet. Yıldız jetonu ver bakayım abi. Şimdi savaş topuna girmek istiyorum. Çünkü bunu da savaş topunda kazanırsam güzel olur. Yani büyük kutu açacağız. Bir de yanında küçük kutu var. Onu da büyük kutuyla açacağım. O burada yeni etkinlikler varmış. Hiç açmadım. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza girdik yine Bull'la savaş topundan. Karşıda Spike var. Ya Spike biraz Spike yavaşlatabilir bizi ama ben onu öldürdüm. What koymuş adını. Tövbe ya. Ben şöyle bir gidiyorum. Let's go bebeğim. Hadi öldürürsün. Öldürürsün. Öldün. Öldü mü? Öldüm tamam. Mete öldü. Sizin hepinizi keseceğim. Aa, Spike öldürdüm ama. Hadi. Hadi. Adam aslan parçası. Aslan parçası. Şu öl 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 öl. Mete dayanırsın. Sen dayanamam. Aha hadi bakayım. Hadi hadi. Ah aldı topu. Mete senin için gol atacağım. Kardeşim benim. Gel gel gel. <gasps> Nasıl sıyırdın? Yeme gol adamsın. Çünkü yemedin.
Aha 15 saniye kaldı. Uzatmalara gidecek büyük ihtimal. De gitmeyebilir. Dur. Şuradan bir elimizden kurtulsak. Dur, şu an önemli anlardayız. Şu an önemli. Öldüm. Mete dayan lütfen. Lütfen. Koş koş koş. Lois. Lois. Bana ver. Aha. Lütfen. Adamsın. Koşun. Bana ver. Lois'im. Lois. Hadi. Ya maç berabere bitmesin. Bitti berabere. Ne yap? Beraber çok çok çekişmeli maçtı. Bu arada arkadaşlar bunu büyüklerimiz izleyenler 1 Mayıs Mişti Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. <laughs> Evet. Şu Bibi, Shelly ve Nita ile girdik. Aha. <laughs> Yemin ederim çok komikti. İlla bana ölecekti. Ve öldü bu defa. Benim ayım, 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 cıcık, ayıcık. Yavaşlat onları. Adamsın. Bakın arkadaşlar yani karnım acıktı, zar zor video çekiyorum sizin için. <laughs> Ya yemeyin o. Oğlum atacağım lan, bir gol atacağım. Atacağım. Oğlum siz istediniz lan. Kes, bye bye. Bu golü siz istediniz ha. Ben attım ya. Ben siz istediniz. Aa. Çekilin hadi hadi. Boş yapma ya, bit. Bit misin sen? Virüs müsün? Aha uzatmaları gidecek. Ben biliyorum. Şöyle top saklarsam belki gol atarım bir tane. Dur, şu an dünyanın en kırılma anındayım. Yeme adamsın be. Ya böyle böyle iş olmaz. Salaklık bu yeminle lan. Evet arkadaşlar şimdi bir küçük kutu bir büyük kutumuz var. Yiğit Kralcığım seni de kabul edeyim, o da benim takipçim. Büyük kutu gelmedi bir şey. Gözüm kapalı açacaktım ya. Unuttum ya. Evet arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim yani. Çok fazla konuştum çünkü. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.